Merhaba, ben Şevval. Şimdi çok büyük bir başlık aslında bu. İşte Türkiye'de translara yönelik ayrımcılığın tarihi gibi. Ben hem kendi deneyimlerimden hem de gözlemlediğim kadarıyla transların bu dönemde mesela 90'ların başından işte günümüze kadar nelerle baş ettikleri, işte sloganları neydi 90'larda ya da talepleri neydi ve bugün ne oldu, neyle bugün baş ediyorlar, neyle bugün mücadele ediyorlar gibi. Bu zaten bizim kafamızda bir resim oluşturacaktır diye düşünüyorum. Mesela 90'ların başında işte çok daha ham bir faşizm, çok daha ilkel tür bir faşizm varken işte ablalarımızdan işte saçların kesildiği, sıfıra vurulduğu, işte insanların ailelerine ifşalandığı, transların yakalandıkları yerde, çünkü transların teşhis edildikleri yerde yakalanabilme özgürlüğü vardı emniyetin ve devletin elinde ve bunu kullanıyorlardı. İşte trenlere doldurulup şehir dışına göndermeye çalışmalar gibi, böyle işte hani böcekle mücadele eder gibi hani çok daha ilkel bir formatta mücadeleler var. Seks işçiliği yapılmak, sadece seks işçiliği bırakılması önlerinde hayatta kalabilmek için. Dolayısıyla bu da damgalanmanın, o dönemden bahsediyorum, 90'lardan damgalanmanın üstüne kat ve kat katmerlendirmesi, evlerine yönelik transların barınmalarına yönelik birçok zorlukla karşılaşmaları ve bunun önüne işte böyle kapı kırmalar, kapıları kıramadıkları yerlerde duvarların kırılması kapının etrafında. Ben bunu ilk defa 90 yılında Ülker Sokak'ta gördüm. Ülker Sokak'a yapılan bir operasyon esnasında gördüm. Bir de en son geçen sene Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin evlerine yapılan baskınlarda gördüm. Aynı taktikti. Demir kapıydı. Benim arkadaşımın Demet'in evinin de kapısı demir kapıydı. Polis oraya baskın yapıyor. Bu arada baskın da fuhuş baskını yani. Hani El-Kaide baskını değil ya da bomba imalathanesine gelmiyor polis. Fuhuş yapılan bir yere geliyor. Seks yapılıyor yani içeride. Polis kapıyı kıramamış, kapının etrafındaki duvarı kırmıştı. Kapıyı teller havada tutuyordu, demir kapıyı gibi. Böyle yöntemlerle baş ederken, bunlarla baş ederken transların ister istemez bir araya gelmeleri gündeme geldi ve bir arada yaşayan, mesela Ülker Sokak'ta biz 100 kızdık o dönemde ve kapılarımız kırılıyordu. Kapılarımız vahşice kırılıyordu. İşte evde erkek arkadaşın, sevgilin, yarenin, kocan kim varsa, eğer evde bir erkek varsa da evine kapatma yani şey geliyordu. O zaman evin mühürleniyordu. Dolayısıyla evde bir erkek olmaması gerekiyordu. Ve kendini camdan balkondan atan kızların hikayelerini hatırlıyorum. Sırf evde erkek olduğu için evi mühürlenmesin diye beli kırılan kızlar vardı mesela.
Dolayısıyla bir araya gelmemiz artık zorunlu hale gelmişti ve bir araya gelip işte polisin fuhuş ihbarı aldığı yerlerde kapı kırma yetkisi yoktur. Bunu çünkü avukat arkadaşlarımızdan öğrenmiştik. Bunu dile getirelim, bu derdimizi görünür kılalım falan gibi bir derdimiz vardı. Bir tek İnsan Hakları Derneği bize kapılarını açtı. O zaman sevgili Eren Keskin oradaydı ve bize kapılarını açtılar. Orayı bir basın açıklaması yapmak için kullanabileceğimizi söylediler. Kimse rağbet etmedi. Kimse çok prim vermedi bu bizim basın açıklamamıza. Siyah boyalar çok meşhur. Siyah ruj meşhurdu o senelerde. Neslihan Yargıcılar falanlar vardı. Hepimiz yüzümüzü siyaha boyadık. Bir Kürt meselesiyle ilgili bir basın toplantısı vardı. Yan odada ve içeride bütün gazeteciler ve basın tabii ki doğal olarak oradaydı. Ama bizim de sesimizi duyurmaya ihtiyacımız vardı. Başımızda bizim de bir dert vardı. Böyle devletin işte balyozu böyle tepende senin. Biz yüzümüzü rujlarla siyaha boyadık. Hani bu bize toplumun vurduğu bir kara lekedir minvalinde böyle bir alt metinle o basın açıklamasını yaptık ve sesimizi duyurduk ve bir süre Ülker Sokak'ta kapı kırılma olayları durmuştu. Bu benim ilk şahit olduğum trans örgütlenmesine dair ilk şeydi. Tabii bundan önce kiler de var. Mesela ilk işte şimdi kesişimsel diyoruz, o zamanlar dayanışma diyorduk. Belki daha başka bir isim de buna denilecek ileride. Hani dirsek temasında olduğun, beraber örgütlendiğin işte kişilerden bahsederken Yoğurtçu Parkı'ndaki bir kadına yönelik şiddet galiba bir mitinginde, 80'lerden bahsediyorum. Transların kürsüye çıkarıldığı ve konuşturulduğu işte erkek şiddeti ile ilgili bir konuşmada yani bu dayanışmanın kesişimselliğin çok evvelleri de var demek için bunu anlattım. Sesimizi böylece duyurduğumuzu fark ettik. Yani daha doğrusu beraber olduğumuzda orada 100 kız vardı ve bu 100 kızın atıyorum 50 tanesi bir araya gelip ben sizinle yürürüm, varım dediğinde biz bir örgütlü hareket, toplumsal hareket oluyorsun. Biz de bunun sonuçlarını aldık bir süre sonra. Yani bir araya gelebildiğimizde, beraber dayattığımızda, inatçı olduğumuzda, haklarımızı talep ettiğimizde elde edebileceğimizi gördük. Ama tabii devletin eli büyük ve sert. 96'da kent düzen, habitatın tam açılımını siz daha iyi biliyorsunuzdur. Kent düzenlemesi uluslararası çok büyük bir kent organizasyonu yapılıyor Türkiye'de, Taksim'de ve tabii ki Taksim'in temizlenmesi gerekiyor bu kent ile ilgili büyük uluslararası toplantıda. İlk önce de Cihangir temizleniyor. Cihangir'de o zamanlar transların gettosu ve ilk iş olarak transların oradan tasfiye edilmeleri gerekiyor. Ne şekilde olacağı hiç önemli değil. Yeter ki tasfiye olsunlar.
Bu sefer işte Hortum Süleyman diye bilinen bir polis müdürünü getiriyorlar buraya. Hortum Süleyman masasına dizdiği renkli hortumlar sebebiyle bu ismi almış birisi. O hortumlardan birini seçmeye sizi zorlar ve onunla sizi döver. Bilhassa Kürtlere ve translara böyle bir şeyi vardı, eğilimi vardı eziyet etmek yönünde. O adamı ithal ettiler Beyoğlu Emniyetine ve Cihangir temizlendi. Bir günde. Kapılar kırıldı. Kırılan kapılar polis emniyeti tarafından da kapılar da toplatıldı. Yani tekrar geri dönmesinler bu translar, tekrar yuvalanmasınlar diye. Yani yuvasını bozdular. Yani bildiğin karınca yuvası bozar gibi hani geri gelmesinler diye falan. Böyle bir mantıkla. Bir tek Demet direnebildi. Demet'in orada kendi evi vardı ama direnebildi Demet. Gitmeyeceğim ben dedi ve gitmedi. Onu da oradan kimse de atamadı. Bizim evlerimiz, bizim öyle şansımız yoktu. Benim kendi adıma öyle bir şansım yoktu. Ama direnebildi Demet. Ups. Daha sonra mesela 2000'lere doğru işte gelindikçe faşizmde araçları gelişiyor. Bize nasıl insan hakları savunucularının, muhaliflerin, şunların, bunların, LGBT'lerin, yazar çizerlerin, feministlerin araçları, bilgisi, literatürü değişip, büyüyüp geliştikçe bence faşizmin de araçları büyüyüp gelişiyor. 2000'lerde başka bir moda çıktı. Bu sefer İzmir'den trans meselesini çok iyi çözdüğü için başka bir emniyet müdürü İzmir'den ithal ediliyor. Adı da dilimin ucunda, şimdi hatırlayacağım, söyleyeceğim. Çapkın. Çapkın, Hüseyin Çapkın'dı sanıyorum. Bu da işte şey sistemini getiriyor polis memurlarına. Ödül sistemi getiriyor. Hani böyle ödül verirsin ya bir şeyi birisi iyi yaptığı zaman falan. Böyle bir çizelgeleri falan var. İşte mesela hırsız yakalarsa 50 puan. Ne bileyim terörist yakalarsa 1000 puan. Travesti yakalarsa 10 puan. Motivasyon çizelgeleri bunlar. Ve kabahatler kanunundan translara ceza kesmeye başladılar. Böyle bir açık var kanunu. Açık da demeyelim de kötüye kullanılmış bir kanun bu. Sokakta bağıra bağıra eşya satanlara, mal satanlara kontrol altına bu insanları kontrol altına almak için yazılmış bir şey bu. Kanun, kabahatler kanunu. Bunu translara yönelik siz etrafı kirletiyorsunuz, pisletiyorsunuz, siz etraf için iyi değilsiniz gibi. İşte hani suç değil ama hani kabahat diye çatır çatır cezalar kesmeye başladılar.
Seks işçilerine yönelik daha fazla bunu yapmaya başladılar. Bu sefer seks işçilerini acaba bu yöntemle mi kontrol altına almaya çalışıyorlar falan diye düşündük. Çünkü bu sefer böyle bir saçmalık olamaz. Çünkü yani sen hayatını seks işçiliği yaparak kazanan birisine günde ve bu işi çok komik fiyatlara yapıyorlardı bu insanlar, yani 50 lira 50 lira kazanan insanlara sen 300 lira 300 lira 300 lira 3 tane ceza kestiğin zaman bu insandan bu paraları nasıl kazanmasını bekliyorsun yani? Bu insan ne yapacak da bu cezaları ödeyecek mesela? Başka bir gelir kaynağı yoksa eğer daha fazla seks işçiliği yapmak zorunda kalacak vesaire. Aynı şekilde bu sefer biz avukat arkadaşlarımız sayesinde bu sefer Kabahatler Kanunu'nda ve bu uygulamanın da bir açığını bulduk. Öncelikle itiraz dilekçeleri yazmaya başladık. Ben bir yıl boyunca ben ve bir arkadaşım Eylem Çağdaş, şeyci gibi çatır çatır 3-4 tane format vardı önümüzde. İtiraz dilekçeleri yazmaya başladık. Çünkü fark ettik ki mahkemede düşüyor. Hakim bunları şey yapıyor, düşürüyor mahkemede. O yüzden önce itiraz dilekçeleri. Çünkü kızlar ellerinde çatır çatır onlarca, yirmilerce şeylerle, ceza şeyleriyle gelmeye başladılar. Biz de yazıyorduk. Sonra da Çapkın hakkında suç duyurusunda bulunduk. Yani gidip mahkemeye verdik kendisini. Şişli Adliyesi'ne, hiç unutmuyorum. Çok kalabalık da güzel de bir eylemdi. Yine bir 40 kişi falandık ama tabii 5 kişi en fazla aynı kişi hakkında aynı suçtan şikayette bulunabiliyormuş. Buna benzer bir sebebi vardı galiba. 5 kişi yani şey yaptık. Suç duyurusunda bulunduk. O uygulamayı da durdurduk. Kabahatler Kanunu'nu bu yani dava açma, Hüseyin Çapkın'a dava açma süresinde sonra durdurduk. Ama tabii çok daha büyük davalar var. Belki bu işte hani şimdi çok dönüyor ya hani işte mafyalar, derin devletler, kirli işler falan filan. Bir de böyle şeyler var. Mesela Ülker Sokağı'nın bitirilebilmesine işte orada mal sahibi olan bir kadının bütün Beyoğlu'na gözlerimizin önünde böyle sokağa boylu boyunca rakı masası kurulmasından sonra bu operasyonun gerçekleşmesi ya da işte Ankara'daki Esat Eryaman olaylarında buradan trans olmayanların ne çıkarı var mesela bunların hepimiz biliyoruz bunların ne olduğunu da bence insanların da biraz bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün de mesela transların yine devlet ve sistemle mücadele ederken bu sefer artık sokakta hani tabii böyle bir ayağı da var. Transfobi, homofobi her yerde her an her şey olabilir maalesef. Ama Genel eğilimin artık çok daha farklı bir yerden translara, trans politikası karşıtı birisi iseniz mesela bunu çok daha farklı mecralarda götürdüklerini, daha institutional bir yerden, daha hatta daha rafine bir yerden bu yani terflerle kavga ediyoruz sosyal medyada. İşte yok bilmem kim boomerlarla kavga ediyoruz. Bunlar olup biterken biz işte ben trans olduğum için bana iş yerinde sen eksik maaş politikası yapamazsın ya da işte bana benim çişim geldiği zaman bana hangi tuvalete gideceğimi sen dayatamazsın gibi dertlerle biz bugün söylemeye çalışırken bir taraftan tabii ki devletin başı da hala işte LGBT sapıklıktır ya da işte ne bileyim lezbiyen mezbiyen yoktur falan filan gibi büyük hataları hala telaffuz etmeye de devam etmekteler. Bunlar artık hani şuursuzluğun ben son aşamaları artık olduğunu, yani dünyanın bazı gerçeklerini bana ne bana ne ben istemiyorum. Bu level bir tavırla tepki vermek gibi oluyor. Aynı bu. Bana ne bana ne ben istemiyorum. LGBT yok. LGBT var. LGBT var olmaya devam edecek. Yani bu gerçeklikle bir an önce sizin dini inançlarınıza aykırı diye LGBT gerçekliği birdenbire dünya üzerinden yok olmayacak yani. Burada yani anlatmaya çalıştığım şey transların en başından beri neyle mücadele ettikleri, nasıl tepki gösterdikleri ve bunun kazanımlarının ne olacağına dairdi. Bugün devlet, dünya birçok anlamda ekolojik olarak felakete doğru gidiyoruz vesaire. Bunun yanında fakat ama ben transların mücadelesinin, ayrıca LGBT mücadelesinin inkar edilemez düzeyde yani bir görünürlüğe ulaştığını, böyle bir gerçekliğin olduğunu, bunun da herkesin çok iyi bildiğini çok iyi biliyorum. Bu ikiyüzlülükten artık çıkıp vazgeçmemiz gerekiyor. Bu görüp de inkar etmenin ya da işte bilip de bilmiyorum demenin, bu gerçekliği görmezden gelmenin dayatmalarının son yıllarına geldik artık. Trans çocuklar vardır, LGBT çocuklar vardır. Bunun böyle bir bilim insanları popülasyona oranını söylemişler. 10 bebekten 3'ü böyle doğuyor diye. Bana göre 3'te 1'i. Yani 10'da 3 bile iyi niyetli bir oran. Bu çocukların hepimiz diğer çocuklar gibi, bütün çocuklar gibi etraflarına, çevrelerine yararlı, güzel, eğlenceli insanlar olabilmeleri için ilk zorbaları olmamak durumundayız. Aileler artık çocuklarının zorbası olmak rolünden İmtina ediyorlar bunu. Mesela bu muhafazakar kesimden böyle bir şey geldiğini çok duyarsınız. Biat edeceksiniz. Biat etmiyorsunuz. Bu biat meselesi şey bir mesele. Herkesin aynı tavrı göstermeli. Kendisinin bir tavrı var. Söz gelimi bir eşcinsele ya da eşcinsellik durumu karşısında bir tavrı var. Herkesten de o tavrı almasını dayatan bir tavırları var. Bir siyasal İslam'ın mesela. Ben biat ediyorum. Ben ona günah diyorsam ve mesela taşlanması gerektiğini düşünüyorsam siz de taşlanması gerektiğini düşüneceksiniz diyor. Bir tarafın biraz daha ılımlı olmasını istemiyor. Bu onlara eşitlendiği hissini hissettiriyor çünkü. Eşitlenmek istemiyorlar. Hak, hukuk istedikleri kadar Allah, peygamber, iyilik falan filan desinler. Dert bu. Seninle eşitlenmek istemiyorlar. Aynı zamanda siyah, beyazların siyahlarla eşitlenmek istememeleri gibi, otobüslerin arkalarına koymaları, onları oturtmaları gibi, ev sahibi olamamaları gibi vesaire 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 vesaire. Ama translar bunu çok iyi görüyorlar. Transların üzerinden vicdanlarını ne kimsenin temizlemesine müsaade var ne de kimseye sevimli, makul translar olarak hayatımızı sürdürmek zorunda da değiliz. Bunu da antiparantez belirteyim. Atarlı giderli bitirmek istemiyorum. Ama benim umudum hele hele Z jenerasyonundan çok fazla. Z jenerasyonunun trans ya da LGBT olmayan popülasyonundan da çok fazla umudum var. Çünkü kimse toplumsal cinsiyet üzerinden ayrımcılıkla dolu bir dünyada yaşamak istemiyor. Bu sadece LGBT'lerin, transların derdi değil. Bu LGBT ve trans olmayanların da bir derdi. Bu siz örümcek kafalı, yani örümcek kafalı çağ dışı insanların bir derdi ve bu geçmiş yüzyılda böyle bir dert vardı olarak tarihte gömülü olarak kalıp yok olup gidecek. Yeni jenerasyon, yeni hayat bunu bir mesele olarak koyuyor önüne, toplumsal cinsiyete dayalı ayrımcılık meselesini ve bizi çok iyi günlerin beklediğini, yani eğer dünyamıza bir asteroid çarpmaz veya açlıktan ölüp gitmezsek susuzluk içerisinde vesaire, bunlar da kötü şeyler ama olmazsa ben hem trans hareket adına hem de LGBTİ görünürlük adına Türkiye'de de dünyada da çok iyi bir noktada olduğumuzu ve daha da ileriye gideceğini de düşünmekteyim. Teşekkür ederim.